Çorum'da sokağa çıktık, vatandaşlara asgari ücret ne kadar olmalı diye sorduk. Kimi 3100 lira, kimi 3500 lira, kimi 3800 lira cevabını verdi. Herkesin ortak derdi geçim sıkıntısı.
3 olsun yeter. Vergiyi neye düşürürse yeter onlara.
Yetersiz yani. Çünkü insanların geçim kaynakları şu an sıkıntılı. Yani o yüzden 3100 TL uygun yani.
Normal 2750. Herkes için iyi. İdare ederler.
4000 lira. Geçinemiyor çünkü artık önceden bir kişi çalışıyormuş bir evde. Şimdi karı koca iki kişi çalışıyorlar ve evinin zorunlu masraflarını ancak karşılayabiliyorlar. O yüzden 4000 lira olması gerekiyor. Yani biri işsiz olduğunda diğer bir kişinin evini geçindirmesi gerekiyor.
En az 3,5 olmalı. Çünkü geçim şartları zor anca. Çoluğu çocuğu okuyanlar, Allah yardımcıları olsun, çok zor hayat bence yani.
Kaç lira olmalı?
En az 3500 lira olması lazım.
Neden?
Neden? Hayat çok zor. Paranın bir değeri kalmadı ondan.
Vermiyorlar. Borcum var diye. Bir şeyimiz de gelirimiz de yok. Bir simidine devam. Talim.
3000, 3000, 3200.
Neden?
Herhalde olur. Yaşam standartları zor baksana, her şey pahalandı birden.
Öyle bir soru soruyorsunuz ki şimdi şu ortamda ne olması gerektiğini siz daha iyi biliyorsunuz. Benim söylememe gerek yok.
Kaç olmalı?
Asgari ücret insanların geçimine yararlı olması lazım. Yani ben ne desem boş. Ben isterim ki, gönül ister ki 5000 lira olsun. Ama devletin verecek olduğu insanların da geçim sıkıntısına faydası olması gerekir yani.
Asgari ücret kaç lira olacak? 3,5 milyon olması lazım. Zaten millet aç sokakta kalmış daha. Bunu ne yorum yapıyorsunuz ki?
Teşekkür ederim.
Kendiler, hayır, kendi elektriğe, doğalgaza ne zam veriyorsa asgari ücreti ona versin. Yani birimizi yormanın bir anlamı var mı? Kendisi 35 milyar 80 milyar maaş alıyor Tayyip Bey. Daha sonra millet aç susuz.
Asgari ücret 3 milyar olmalı en az. 3 milyar iyi.
Neden?
Vallahi milletvekilleri filan istediği kadar para alıyor. Çok para alıyorlar yani. Bayağı şimdi Allah soracak hepsine. Bu kadar para almalarını ben çok buluyorum yani. Herkese de sorsalar herkes de çok bulur. Kaç lira alıyorlar bilmiyorum da 20 lira 30 lira alırlar herhalde hiç almazsa, değil mi?
3. Vallahi 4 olmalı ya.
Ben emekliyim. Memur emeklisi. Ne kötü diyebilir ne iyi. Bizden daha düşük alanlar da var. Onları da düşünmek lazım. Şükür etmeyi bilmeyen zaten bir şeye sahip olamaz.
Asgari ücret 5 milyar olmalı şu dönemde.
Neden?
Neden anca? Aslında var ya, asgari ücret 5 milyar için enflasyona göre inip çıkmalı, inip çıkmalı yani. Günlük nasıl döviz dolar inip çıkıyor da öyle olması lazım. Yani adam kandırıyor. Şimdi 5 milyar verseler seneye kadar yine sıfıra düşüyor ya. Olay bu. Evet. Hep siyasilerin şeylerine oyuncak yaptılar milleti. Milletin başının belaları bunlar. Çekip gitmediler de yani.
Asgari ücret kaç lira olmalı?
3000 lira ideal.
Yani bence olması gereken rakam 3000 lira. Çünkü her şey çok pahalandı. Ekmek bile 1,5 TL oldu. Gün geçtikçe her şeye zam geliyor. Ya zam yapılmayacak, asgari ücret aynı kalacak ya da zam yapacaklar, asgari ücreti daha fazla yapacaklar.
3800 lira olması lazım.
Neden?
Nedeni var mı? Sen enflasyonu neden hesaplıyorsun? Gidiyorsun fermadan hesaplıyorsun, düğmeden hesaplıyorsun, ayakkabı bağcığından hesaplıyorsun. Enflasyon dediğin insanların tüketmiş olduğu gıdalardan hesaplanır. Kendin nasıl %28 zam alıyorsun? Kimseye bir şey söylemeden. Bu halkın parasıyla alıyorsun işte.
Bir fakir fukara bundan nasıl geçinecek? Bir emekli parasından bu adam kirayı veremiyor. Efendim evinde hanımı tuz istiyor, alamıyor. Elektriği zor ödüyor. Bu nasıl olacak kızım bu 2 milyar 600 bu iyi bir para değil emekliler için. Evladım benim asgari ücret en azından arkadaşım dediği gibi 3 milyar 800. Televizyonda da bahsettiler bunu, yazdı. 3 milyar 800, ben öyle sandıydım. Ama tutuyor 2 milyar 600 veriyor. Vatandaş neyle geçinsin?
Lira olması lazım asgari ücretin. Bir de emekliye zam çok az oluyor. Acından ölüyor emekli. Değil mi yani?
Geçinemiyorsunuz.
Geçinemiyoruz tabii. 2,5 lirayla ne geçineceksin şu devirde? Enflasyonu sorarsa %51. Kesinlikle öyle yani. İki tane domatesiyle bilmem şeyle böyle enflasyon olmuyor. Markete gitsin yağa baksın. Peynire baksın. Kaşara baksın. Çaya şekere baksın. Yüzde kaç? %50 zam var. Ama onlar ne diyor? %3. %3'te öyle bir dünya yok. Bana göre %51 enflasyon var. Daha fazla da olabilir.